Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben sizler için muhteşem bir börek tarifi paylaşıyorum. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime geçiyorum. Öncelikle yoğurma kabına bir buçuk su bardağı ılık suyu alıyorum. Ardından bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı kuru maya, bir yemek kaşığı şekeri de alıyorum. Birkaç dakika boyunca bu şekilde karıştırdıktan sonra unun yarısını yoğurma kabına alıyorum. Yarım su bardağı irmiği de aldıktan sonra elimle yoğurmaya başlıyorum. Toplamda üç su bardağı un kullandım. Her zaman belirttiğim gibi bu unun markasına göre değişkenlik gösterecektir. Kontrollü bir şekilde ilave edersek daha iyi olacaktır. Sizlerin de gördüğü gibi yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde ettim. Daha sonra ağzını kapatıyorum. yirmi dakika boyunca dinlenmeye bırakıyorum. Hamur dinlenirken iç harcı için ben çökelek peyniri kullandım. İçerisine ince doğranmış maydanozu da ilave ediyorum ve güzelce karıştırıyorum. İç harcı hazırladım, kenara alıyorum. Daha sonra yirmi dakika beklettiğim hamuru elimle şöyle bir toparlıyorum. Tezgahın üzerine bir miktar un serptikten sonra tezgahın üzerine alıyorum ve tezgahın üzerinde de şöyle bir toparlıyorum. Toparladıktan sonra bezeler halinde kesiyorum. Daha sonra avucumun içerisinde yuvarlayarak bezeler haline getiriyorum. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak ve videolarımı sonuna kadar izleyerek bana destek olursanız çok sevinirim. Birbirinden güzel tarifler için bildirim zilinin sesini açmayı unutmayınız lütfen. Hamurun tamamını avucumun içerisinde yuvarlayarak bezeler haline getirdim. Üzerini temiz bir bezle kapatıyorum ve yirmi dakika boyunca bu şekilde tekrar dinlenmeye bırakıyorum. yirmi dakika sonra üzerindeki bezi alıyorum. Tezgahın üzerine bir miktar un serpip undan yardım alarak bezeleri bir oklava yardımıyla açıyorum. Küçük servis tabağı boyutunda olması yeterli olacaktır.
Bezeyi açtıktan sonra içerisine eritmiş olduğum tereyağdan iki kaşık ilave ediyorum ve bir fırça yardımıyla her tarafına gelecek bir şekilde sürüyorum. Daha sonra rulet yardımıyla kenardan ortasına kadar bir çizgi atıyorum. Hazırlamış olduğum iç harcından içerisine ilave edip elimle düzeltiyorum. İç harcını ilave ettikten sonra bu şekilde katlıyorum. Fazla gelen yeri tekrar rulet yardımıyla kesiyorum. Ben bezelerin tamamını bu şekilde hazırladım. Bu konuyla bir bilginiz, bir tecrübeniz varsa yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Yine aynı şekilde buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorumlar kısmında herhangi bir çiçek, böcek, emoji olabilir. Benimle paylaşırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Tekrar açmış olduğum bezenin içerisine iç harcını ilave ediyorum ve bu şekilde katlıyorum. Fazla gelen yeri rulet yardımıyla kesiyorum. Sizlerin de gördüğü gibi. Dakikalar içerisinde hazırlayabileceğiniz muhteşem bir börek tarifi oldu. Umarım dener ve beğenirsiniz. Ocağa tavayı alıyorum. İçerisine bir miktar yağ ilave ediyorum. Yağ ısındıktan sonra hazırlamış olduğum börekleri tavada kızartıyorum. Sabah kahvaltılarında, beş çaylarında hazırlayabileceğiniz çok pratik ve bir o kadar da lezzetli muhteşem bir börek tarifi. Umarım dener ve beğenirsiniz. Kontrollü bir şekilde kızartmaya devam ediyorum. Kızarmış olan diğer tarafını tekrar çeviriyorum. Böreklerin her iki tarafını kızarttıktan sonra servis tabağına alıyorum. Sizlerin de gördüğü gibi nar gibi kızardı.
Ben böreklerin tamamını bu şekilde kızarttım ve hazırladım. Böreklerimiz hazır. Ben sizler için şöyle bir de iç dokusunu göstermek istiyorum. Ne kadar güzel olduğunu. Hiçbir şekilde hamurlanma falan olmadı. Kat kat muhteşem bir börek oldu. Tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. Beğendiyseniz çevrenizde ve arkadaşlarınızla da paylaşırsanız çok sevinirim. Sizlerin de gördüğü gibi hiçbir şekilde hamurlanma falan olmadı. Muhteşem bir börek tarifi oldu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.